Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Chivalry Medieval Warfare'ın oynanış videosuyla karşınızdayız. Karşımda Garbarius'tan Cem var. Cem, birazdan çok feci yiyeceğim seni abi. Biliyorsun <laughs> ses gelmiyor yalnız hiç senden.
<laughs>
Ne iş abi?
Gelmiyor mu abi?
Hayırdır?
Dur abi öyle yardırma bak, dur alacağım seni.
Evet, bu arada arkadaşlar. <laughs> Abi alacağım façanı. Hiç sıkıntı yok. Yapıştır.
Abi bırak ya, kafana takmışsın yılbaşı şapkasını.
Abi sende farklı bir şey mi var sanki? Gözünü seveyim.
<laughs>
Evet, duel oynuyoruz arkadaşlar. Birebir kapışacağız. Gerçi şu an serverda bizim taklacı tayfalar var değil mi?
Aynen abi, bir önce seninle kapışalım da.
Aynen. Ondan sonra onları temizleriz.
Ne oldu abi, darbeyi yedin sen.
Abi biliyorsun değil mi? Taklaya geleceğini biliyorsun. Dır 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 dır.
Dur abi dur dur dur, odaklandım ben. Öyle taklaya gelmek falan yok.
Abi odaklan. İstediğin kadar odaklan kardeşim. Hop ne iş?
Ne oldu abi, boşa salladın.
Yalnız <laughs> senin kılıcın ötmüyor galiba. Selim Baba diyorsun ha?
Abi ne oluyor, boşa sallıyorsun bak, hiç şey yok sende. Bir atak göremiyoruz.
Öyle mi diyorsun abi? Of, kol gitti.
Vay abi çok <laughs> çok güzel aldım abi ya.
Evet, ancak bunu saymıyorum. Bak bir önceki oyunu kurduğumuzda
Ya 1-1'di abi, durum 1-1'de öldürdüm işte seni. Bırak bu işleri.
taklaya geleceksin oğlum.
Hadi gel bakalım abi, gel koş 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 gel abi üstüme gel.
Hadi. Abi uzaktan sallama yalnız. Bir dakika. Hop.
Hop abi.
Dur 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 dur. Alacağım oğlum seni.
Beni mi alacaksın abi?
Aynen.
Olmaz öyle şey, olmaz abi.
Aynen, sıkıntı yok.
Bak bir de ben oyunda yeniyim abi ya. Sen nasıl yani bana yeniliyorsun anlamadım.
Abi bir saniye.
Of of çok pis öldüm.
Öyle mi canım? Çok fazla konuştun.
<laughs> Öyle mi canım?
Kafanı <laughs> aynen. Öyle mi yavrum? Ha, öyle mi bir tane?
Abi tamam.
Ha?
Tamam dur bir kere öldürdün tamam, hadi gel bakalım abi.
<laughs> Evet. Sana meydan okuyorum Cem.
Oku bakalım abi.
Medieval Warfare'da taklaya geleceksin. Salla abi uzaktan salla.
Yok yok abi yok.
Abi o naralarla beni korkutamazsın Cem.
<laughs>
<laughs>
Ne oluyor abi hiç?
Abi meydan oku bakayım bana be.
Yok.
<laughs>
<laughs> Abi sen beni ne sandın, gözünü seveyim.
Gözünü seveyim bir dakika. Yalnız seni ben eğittim Can. Of of of.
Of of <laughs> abi.
Bir dakika, çok fena yedim bunu. Evet, taktik değiştirelim Cem'e karşı.
Şey. <laughs> Aynen.
Şeklin kime oğlum senin?
Eline ne aldın abi, o nedir?
<laughs> Abi topuz. Bu senin beynini uçuracak.
Hadi bakalım.
Hayatında son defa göreceğin şeyin adı.
Kıyasıya bir mücadele, hadi bakalım abi.
Aynen, hadi bakalım.
Cem yiyeceğim seni.
Abi gel biraz yanaş istersen ya.
Cem yiyeceğim seni abi.
Abi koşma da üstüme <laughs> doğru.
<laughs> Abi ben kılıcımla girerim. Sıkıntı yok.
Of alamadım.
Sen de yedin ama.
Sen yedin mi abi?
Ben de yedim ama sen de yedin.
Aynen ben de yedim.
Of, alacaksın boruyu.
Of! <coughs> Abi çok kötü öldüm ya.
Cem nasıldı kardeşim? Var mı abi?
Abi çok kötü öldüm abi valla.
<laughs> Bu arada bizim Bolkar mı var abi? Bolkar'ı bir göndereyim.
Aynen sen onu yolla abi. O şu an duelloda. Benimki bitince büyük ihtimalle siz ikiniz başlayacaksınız zaten.
O bir saniye. Duello'da mı o?
Aynen şu ikisi duello şu an yollayabilirsin abi. Şu an boştalar.
Abi yolladım ikisine de. Dur bakalım ne olacak Cem.
Hadi bakalım abi. Kalanını da ben alacağım.
Bunlar aynen bunlar bizim taklici tayfadan. Biz öylesine girdik arkadaşlar. Duel oynayalım diye.
Aynen abi.
Bizim taklici tayfada geldi abi. Kimle başlıyoruz şimdi?
Abi sen holy shit'le oynuyorsun. Ben Volkar'la oynuyorum şu an.
Aynen. Seni gidi holy shit seni.
Hadi bakalım abi.
Aynen alacağım abi.
Alabilecek misin abi hadi.
Yalnız çok yanlış bir sınıf seçmişsin. Holy shit kardeş.
Ne seçmiş abi?
Abi Man at Arms.
Ya Bolkar da şey seçmiş ya. Ne denir? Okçu yok mu abi?
Taklaya geleceksin oğlum.
Duello'da sanki okçuların çok şeyi yok abi ya.
Aldım abi. Evet, duelloda okçular. Ya gerçi şimdi şöyle bir şey var. Arkadaşlar diyorlar ki abi hep aynı sınıfta oynuyorsun. Şimdi tek sınıfta kendimizi geliştiriyoruz.
Aynen abi.
Silahlarımız da ona göre açılıyor arkadaşlar. O yüzden yani. Taklaya geldim mi demiş. Taklaya geleceksin oğlum. Evet, yapıştır. Hop.
Abi dur bakalım.
Bugün kendimi çok holy hissediyorum abi.
Senin nasıl gidiyor? <laughs> Aynen abi.
<laughs>
Senin nasıl gidiyor? Güzel mi duello? Alıyor musun abi?
Aynen. İlk round'u aldık Cem'cim.
Hadi bakalım abi. Ben de aldım ilk roundu.
Şöyle tepeden bir uçurma yapacağız abi buna.
O ben ikinci roundu da aldım abi.
Gel gel gel. Vay. Ne iş? Bir dakika dur.
Dur ben bir seni izleyeyim abi bakalım.
Oğlum o tahta kılıçla ne yapacaksın sen? Ha, kaçıyorum ayağına yapıyor değil mi?
Vay abi hadi bakalım.
Yalnız yoruldu.
Alırsın abi.
Yoruldu. Yoruldun oğlum.
Oo çok güzel aldın abi.
Taklaya geleceksin dedim sana.
Çok güzel aldın.
Evet.
Vallahi çok temiz aldın.
Bolkar nerede abi? <laughs>
Abi o nerede? Sen onu yolla onunla da oyna abi. Herkes birbiriyle oynasın.
Aynen abi.
Yalnız şu an ben karşındayım abi.
Sen misin?
Aynen <laughs> aynen bu benim abi.
Abi sana mı gitmiş? Tamam gel kardeşim, seni de alırız. Sıkıntı yok.
Ben rövanşımı alacağım abi.
Hepinizi alacağım abi.
Yok abi sen beni alamazsın da. Ben de hep böyle büyük konuşuyor.
Abi bak.
Of lag var abi lag var.
Boşluğa çıktın abi. <laughs> Lag var tabii.
Lag var ha.
Kol bozuk, kol bozuk.
Abi yemin ederim lag var.
Kol bozuk abi.
Ya lag var abi hiç bu sayı.
<laughs> Alayım abi şu kelleyi.
<laughs> Of çok pis kopardın kafayı abi.
Aynen.
Çok pis kopardın. Dur bakalım. Öldürebilirsem öldüreceğim. Ama sen bayağı iyisin abi bu oyunda.
Abi aslında kayıtsız daha iyiyim biliyorsun.
Aynen aynen.
Kayıtta çok gerçekten frame düşmeleri yaşıyorum. O yüzden biraz zorlanıyorum oyun oynarken. Of, alacaksın burayı. Alacaksın burayı abi. Hop bir dakika dur. Of yiyeceğim. Dur.
Of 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 of.
Taklaya geleceksin.
Abi.
Evet. Güzel kapışıyorsun yalnız.
Aynen.
Sevdim.
Bir kere vursam ölürsün değil mi abi?
Aynen abi.
Hadi bakalım.
Ancak o bir kereyi vuramayacaksın.
Yok be abi, vururum be. Vururum be abi.
Sıkıntı yok mu diyorsun abi?
Aynen abi, hadi bakalım dur.
Abi benim enerji depolamam lazım. Gözünü seveyim. Oo, kol gitti.
Of of of. Abi çok güzel aldım seni. Temiz.
Aynen abi. Temiz bir şekilde kolu aldın. Yalnız birebir şu an değil mi?
Aynen, şu an birebir olması lazım.
Evet. Üçüncü rounddayız.
Kim alırsa kazanır abi.
Aynen abi. Sıkıntı yok.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Sen çok deli geliyorsun.
Of. Abi lag oldu. Çok pis lag oldu.
Aynen fark ettim.
Sende de oldu mu bilmiyorum ama.
Aynen direkt dibimde bittin zaten.
Aynen öyle bir olaya girdim.
Of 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 bir dakika
Abi yedim bak yine. Yine yedin abi.
boşluğuma denk geldin Cem.
<laughs> Hadi bakalım.
Evet senin çok deli bir anını kollamam lazım.
Ama ben gelişmişim değil mi abi? Geliştirmişim kendimi.
Aynen. Kime itti abi seni? Kime itti?
Seni, ay, <laughs> beni sana ittin abi ama.
<laughs> Aynen. Hop. Of evet yedim bunu.
Aynen onu yedim.
Bir dakika dur. Çok saçma bir şekilde sallıyoruz abi. Dur. Of.
Of of of. Hadi bakalım.
Hadi bakalım abi.
Of. Yedim mi abi onu da?
Oo yedim abi yedim yedim.
Hadi hadi bunu da ye. <laughs> Of abi.
İşte bu.
Yapma ya.
Son anda kardeşim.
Yapma ya.
Evet Cem benim olduğum yerde sen daima iki numarasın kardeşim.
Ya bırak abi. Bir gün seni alacağım ama. Bir gün intikamımı <laughs> alacağım.
<laughs> Evet. Bizim Bolkar nerede abi? Onun ikisi kapışıyor. Gel biz seninle farklı bir şeyde kapışalım ya.
Farklı bir sınıf mı abi?
Aynen ben Man at Arms alacağım abi. Ve sana
Ben de abi Knight'ı aldım.
o ne iş?
Bakalım abi.
Sana meydan okuyacağım kardeşim. Farklı bir olay olsun.
Ya sen onu da iyi oynuyorsun abi bak.
Yok abi ben bunu çok fazla iyi değilim. Yani şey kadar iyi değilim. Knight kadar iyi değilim ya.
Ama yine iyisin abi. Bir de onda böyle şey oluyor ya. Ne denir? Dodge'lama var ya abi.
Zıplama mı?
Hani geri zıplayabiliyor falan.
Aynen. Aynen abi şu şekilde.
Baksana abi. Bendeki ağır bir adam yani. Sana nasıl?
Abi o da bir vurdum mu indiriyor yalnız.
İşte o bir vurabilirsem abi.
Of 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 arkamda. Abi yapma dur ya.
Of. Of, kafayı patlattım abi.
Abi ya. Kafa patlasan.
<laughs>
<laughs> Şekillere bak.
Aynen abi. Her türlü sıkıntı yok.
Savaş şeyini de yapıyorsun.
Sana meydan okuyorum Cem.
Hadi ben de sana okuyorum abi.
Hadi bakalım. Yiyeceğim seni abi.
Hadi bakalım abi ye bakalım da. Of.
Oo, çok pis. Çok pis yedim bunu. Çok pis yedim. Abi görüyor musun? Bak tek vuruşta %80 enerjim gitti Cem.
Evet, bir tane daha vursam gider misin abi?
Kesinlikle.
Of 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 yeme. Sonuncuyu yeme.
Of.
Abi yapma ya.
İşte bu.
Yap.
İşte bu kardeşim. Benim olduğum yerde sen daima iki numarasın Cem.
Yapma abi. Yapma abi.
Evet Bolkar gel bakayım seni bir alayım. Bu arada ben şu zırhlıyı alayım.
Abi ben de diğer elemanla kapışıyorum ama Knight'ı aldım yanlışlıkla. Bunu zaten kötü oldu.
Bakayım abi bir de sizi izleyelim.
Of vurdum.
Evet. Ne iş abi? Bolkar mı bu?
Kim abi? Benim kapıştığım mı?
Yok seninki holy shit man değil mi?
Ben aldım kafayı da kopardım abi.
İyi abi çok güzel. Ben de Bolkar'ı alacağım şimdi.
Hadi bakalım abi.
Hadi abi duello modu. Bugün farklı bir şey yapıyoruz takliciler. Bizim taklicileri taklaya getiriyoruz.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Sen beni de taklaya getiriyorsun ama abi.
Aynen abi hepinizi yiyeceğim. Evet kelleyi aldık.
Bak çok ayıp oluyor abi.
Sıkıntı yok.
Sen beni niye öldürüyorsun ki?
Abi. <laughs> Bolkar'ın kelleyi sana paket servis yapacağım Can.
<laughs> Hadi bakalım abi.
Hadi bakalım. Gel Bolkar. Bolkar Allah aşkına onunla ne yapacaksın?
Abi ben aldım. Temiz iş.
Aynen.
Dur ben bir seni izleyeyim abi. Of abi.
<laughs> Abi.
Çok çok güzel aldın.
Aynen. <clears throat> Gayet de güzel oldu. Şimdi Cem benimle kapışmaya cesaretin var mı?
Efendim abi. Var abi her türlü ama dur kabul etme abi. Vanguard'ı aldım tamam. Şimdi kapışabiliriz.
Tamam sen Vanguard, ben de Vanguard'ım kardeşim.
Hadi bakalım eşit. Gerçi senin kılıç falan iyi abi. Bana öyle şekil yapma yani.
Abi gözünü seveyim yani. Kılıcımda bir şey yok. Bildiğin kılıç yani. Of sen de yedin.
Of yedik mi?
Sen de yedin ben de yedim.
Aynen.
Yalnız ben daha pis yedim abi sanki. Of.
Of abi. Çok güzel almadın mı?
Çok temiz indirdin Cem. Ancak bunun ikinci roundu da var.
<laughs> Dur ayaklarını da koparayım da.
<laughs> Abi bu ne ya? Meydan okuyorum sana kardeşim.
<laughs> Abi şey bittikten sonra kasaplık yapmak çok güzel ya.
Aynen harika oluyor. Bağırma ulan. <laughs> Of of of.
Vuramadım değil mi abi?
Yok abi.
Ben nasıl vuracağım ki oradan?
Hadi bakalım abi. Olmadı.
Lan oğlum. Ya bu sınıfı hiç sevmiyorum.
Of of. Abi dur bir dakika dur da.
Cem biteceksin abi.
Abi arkada şeyi takıldım ya.
<laughs>
<laughs>
Cem. Senin kelleyi paket servis olarak evine göndereceğim.
Abi arkada tahta şey vardı, ona takıldım ya.
Noel Baba şapkalı. <laughs> Evet. 2'ye 2 mi? Yok, 1'e 1. Tamam.
Hadi bakalım abi. Hadi bakalım, koşuyorum üstüne doğru.
Cem gel kardeşim. Bir fırsatını yakaladığımda alacağım kelleni. Hadi bakalım.
Dur abi, kim kimin kellesini alıyor göreceğiz şimdi.
Abi kim kime dumduma, sıkıntı yok. Alacaksın buraya. İşte bu. Sen de yedin değil mi?
Aynen bendeydim abi.
Tamam, çok güzel.
Senin can ne kadar gitti?
Yarı.
Aynen benim de yarıda. Yalnız benim can artıyor abi.
Evet, benimki de artıyor. Zaten artması lazım. Of.
Ben canın arttığını bilmiyordum bak.
Bunu yedim abi. Bunu yedim. Çok kötü oldu. İşte bu.
Of ya.
Son anda.
Abi valla.
Son anda.
Neyse ben bir şey demiyorum abi. Güzel aldın.
Değil mi abi? Yani çok temiz.
Güzel aldın abi.
Şimdi. Holy shit man.
İkisi şey yapıyor. Duello'da şu an.
Düello'da mı? Gel abi o zaman. Gel alayım seni.
Ya
Ben sınıf değiştirdim bu arada.
ne değiştirdin, ne aldın?
Knight.
Hadi bakalım, ben de Vanguard abi.
Evet, benim sınıfım bu arkadaşlar. Yani normalde oynadığım sınıf bu. Şimdi Cem nasıl 2 saniyede ölecek izleyeceksiniz.
Abi sende yalnız Vanguard var.
Yok abi, Vanguard değil.
Aa, elinde kılıç var abi.
Tamam. Knight'ta da var abi kılıç.
Var mı?
Aynen. Knight yavaştır ama etkili vurur abi.
Aynen, hadi bakalım abi.
Zırhı da iyidir.
Şövalye.
Bak şimdi yapıştır.
Yedin değil mi? Of be.
<laughs> Cem senin kafa yine paket servislerde abi.
Kafa gitti. <laughs> Aynen abi. Bir de orada sevinme abi. Pişkin pişkin sevinme.
Abi sana meydan okuyorum, hadi bakalım.
Hadi bakalım abi. Bak koşuyor, üstüne koşuyor.
Gel abi, gel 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 gel. Hop taklaya geleceksin. Hepinizi alacağım oğlum. Hepinizi alacağım. Hepinizi.
Senin can ne durumda abi?
Abi %80 dolu.
Vay be.
Abi Knight'ın güzellikleri.
Ama cidden kötü koyuyormuş abi.
Ya aslında her sınıfın avantajı ve dezavantajı var. Bu çok yavaş mesela. Senin sınıf daha hızlı.
Aynen. En hızlısı zaten Man at Arms galiba.
Aynen.
Hadi bakalım abi.
Hop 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 lan bir dakika dur. Dur.
Ne aldın abi eline yine?
Abi biteceksin.
Vay, kalkanı alırım diyorsun.
Aynen. Yalnız öyle şeyle alamazsın abi beni. Tekmelemen lazım kalkanı. Hop.
Yok abi, ben alırım, sen rahat ol.
Of.
Of.
<laughs> Cem. Taklitçiler güzel bir alkış bekliyorum abi bunun için.
Abi vallahi ben alkışlarım da.
<laughs> Evet, en son şu holy shit'i de bir alalım.
Öldüm biliyorsun. <laughs> Aynen.
Holy shit man. Hadi bakalım.
Ben de bir Bolkar'la yapayım abi.
Aynen, bunlar boştalar abi. Çok fazla boşta takılmasınlar abi.
Hadi bakalım. Hadi bakalım abi. Girdiniz mi duelloya?
Henüz girmedik. Ben size bir bakayım şöyle o kabul edene kadar. Gönderdim ben ona. Evet Cem. Sendeyiz abi.
Abi ben alıyorum.
Abi Bolkar o gülleyle ne yapacak ki ya? Gözünü seveyim. En kötü silahı seçmiş.
Aldım abi.
<laughs> Al kelleyi abi.
<laughs> Yok abi, bacaklar benim ya.
Vay. Sote yaparız abi. Hadi bakalım.
Aynen abi. <clears throat> Hadi bakalım. Koşturuyorum abi.
Abi hadi seni izliyoruz.
Abi odaklanınca da çok şey oluyor var ya.
Of. Çok fena.
Of, kafa da gitti abi.
<laughs> Aynen.
<laughs> Vallahi güzeldi ya.
Çok fena aldın abi kelleyi. Ne yapalım Cem? Böyle bir tadımlık bir video oldu arkadaşlar bu.
Aynen abi.
<laughs> Ara sıra oynanış videolarımız gelecek. Düello modunda ilk defa oynuyoruz galiba.
Aynen abi. Ben bir gün seni alacağım ama. Seni alacağım abi.
Evet arkadaşlar, Cem bir gün beni alacakmış. Bu da <laughs> yani bu videoda da bu imza olsun.
<laughs>
Bakalım ne zaman <laughs> alacak.
Hadi.
Hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.